Ark abi diyorum sadece. Görevi işaretledim.
Uy, başından başlattı. Başını severiz biliyorsun.
Baş severiz ya. Şöyle hemen. Ne kadar çok ses var. Ne oluyor?
Mantarlara dikkat et. Mantar bulmamız gerekebilir.
Ah.
Ateş topu atacağım sana. Bir de ben ne bulacaktım lan? Bir şey bulmam lazımdı. Ateş topu bıraktım buraya bir tane kanka yerde.
Hemen hemen alacağım kanka.
Antiseptik yapmak için ne bulmam lazımdı lan? Ha şey. Kuyruk mu ne?
Ateş topu nasıl kullanıyoruz lan? Kullanayım mı? Fırlat diyor kanka. Fırlatıp patlatacağız herhalde.
Fırlat fırlatma aynen aynen fırlatmalı.
Tamam.
Ben de oraya aldım onu.
Hani oradan ne çıkardım? Ben bomba çıkardım. Bombayı şuraya, bu buraya. Şöyle yaparsam on numara beş yıldızım ve gideriz. Hop.
Yükseltme yuvalarına koyduklarını da kullanabiliyorsun bu arada. Oraya da koyabilirsin. Sende varsa.
Yükseltme yuvası.
Yükseltilmiş yuvalar var ya mod ikide. Oraya koyduklarını da kullanabiliyorsun.
Ha. Tamam. Anladım. İyi, göreve yakınız. Yağmurlu bir havadayız.
Yağmurlu bir günde sevmiştim seni.
Oğlum dünyanın en iyi oyunu musun sen be?
Daha iyisi. En iyisinin daha iyisi bu. Bu amcasının oğlu.
Buraya nereden gideceğiz ya? Git git bitmiyor. Yalnız biz buraya giderken tehlikeli yerden geçeceğiz he.
Yükseltme yuvalarına koyamıyormuşuz lan diğer. Nasıl yani, tehlike biziz ki? Bizden tehlikesi yok ki bu oyunda.
Yok tabii canım.
Bak oç geliyor, görüyor musun? Bak oç.
Yukarıdan mı çıksak? Ne oluyor oğlum, hemen geliyorsun.
Bu bizi kesin görecekti zaten de.
Helal. O.
Kafama düştü, kafam yarıldı. Ama drop var abi.
Kafa atayım dedim de olmadı ya.
Başımıza bela alacağız biz burada Tufan, ben sana söyleyeyim.
Bir tane daha geliyor.
Halledebiliyor musun? Drop'tayım.
Deniyorum. Tamam.
Açmak üzereyim. üç, iki, bir. Aç artık. Aç artık. Götümüzü sikecekler. Aç artık şunu. Pahalı bir şey ver. Nice. Olur. Ne yapalım? Ne bu? Gelişmiş A R C güç pili. Okey. Tırmanabiliyor muyuz orada hocam?
Böyle buraya çıktım kanka. Ha? Var var, vaultlar sınır.
Tırmanabiliyor muyuz orada?
Daha dur, ben sana doğru geleyim oğlum. Oradan gitmek daha mantıklı.
Geldim lan, geldim.
Yok yok, oradan şeyden gideceğiz ya, şu kapıdan.
Görevimiz neydi Tufan burada lan?
Gidiyoruz, daha var göreve.
Geldin mi? Yukarı mı çıktın?
Sen alt kattasın, ben üst kattayım aynen.
Geliyorum.
Bekliyorum.
Ee, borulara dikkat etsene. Kırmızı veya mavi boru görürsek mantar lazım.
Tamam.
Burasıydı galiba.
Burada bir atlama parkuru ya. Aa, burayı düzeltmişler lan artık.
Allah Allah. Nasıl yani?
Çok düşen olmuş herhalde bak. Daha atlıyordun şimdi şey böyle.
Ha, kırığı var altta.
Var gibi.
Çok iyi bir oyunsun sen ya. O, R, C.
Şimdi dikkatliyiz. Girilmemiş. Toplar uyandı.
Uyuturuz.
Buyurun lan.
Yat oğlum aşağıya.
Kanka biz buradan hazır gelmişken şunlardan iki tane top alalım. Bunlar da var mı bilmiyorum.
Arkadaşım. Arkadaşım hiç almıyorum bu araya. Lazım olmuyor herhalde bize pek.
Kanka biz girdik böyle mi gidelim öyle mi gidelim?
Ganimet değeri yüksek ha Tufan. Burası yüksek.
Tamam.
Bir de eczane görevimiz vardı, yapamamıştık, hatırlıyor musun?
Hı. Eczane görevi.
Burada mıydı? Tıbbi görevimiz vardı. Burası mıydı o? Az önce yetişemediğimiz için yapamadık ya.
O. Ha işte oraya gidiyoruz.
Ne oluyor oğlum bu karaktere? Yayın biz bitti diyene kadar kardeşim. Yayın biz bitti deyinceye kadar.
Bir dakika kanka. Tamam kanka şimdi bu şey var ya ibine ne derler ona? Arç roketi. Onunla bir şey öldürmemiz lazım ha.
Tamam. Burada bir yer vardı, şey vardı orada ya, hatırladın mı?
Onu da
Keneler vardı. Neresiydi orası ya?
buluruz kanka.
Değil mi yukarı?
Kamera artık yok.
Bir şey görürsek o zaman şeye atalım yakıcı topu.
Kanka bak burası bir dur. Buradan soldan bir yerden gideceğiz işte. Burada bir yerde vardı. Gel gel. Benimle gelir misin?
Nasıl gitti hocam?
Buranın soluna bir yer vardı ya orası.
Dikkat etsene, buradan da girebiliyorlar ha Tufan.
Hı hı.
Buranın solu şurası, yukarı çıkıyor abi.
Şu şey bir yanı burası. Ben buranın aa, burası tıbbiyle alakası yokmuş ya.
Çöpten. Ben de burayı sandım da ilk başta burası değil.
Oy, sevdiğim bombadan çıktı. Güzel.
Kanka yerimiz burası ama burada işte tıbbi oda nerede? Ticari teknoloji diyorum. Burada tıbbi oda yok ki ya. Ama sen bize diyorsun ki
Şu kablodan yukarı çıksak ne olur? Şurada bir şey var.
baraj, baraj savaş alanındaki
Arkamda asansör deliği var. Oradan çıksak nereye gider?
gidelim gel gezelim buraları gezeceğiz ya. Salla onu hiç yakalanma bile. Yukarı çıkıyorum kanka.
Çık çık geleceğim.
Ha tamam tamam burada bir yerde kanka bulacağız. Hatırladım ben burayı.
Bakayım.
Makine çalışsın kanka gel sola doğru gidelim istersen.
Geliyorum. Sağ taraf Tufan buldum galiba lan. Burası burası gel. Bir burası gel. Aa, kene var kene. Kene var.
Aha.
Vursana onu. Başka var mı?
Dur dur. Dur bekle. Bir şey atacağım ona dur.
At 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 at.
Öl lan onunla.
Aha öldü mü?
Aha. Aa, olacak görev olması lazım.
Öldü öldü öldü.
Say.
Öldü. Nasıl saymıyor ya?
Görevi saymadı ama.
Al oyun. Aldım ben buraya.
Tamam. Sen oradasın ben ileri gidiyorum da niye saymadı? Üzüldüm şimdi. Sinan burası lan.
Sen misin, sen misin kapıyı açan?
Evet.
Tamam sen oraya mıncıkla, ben burayı bitireyim. Orada antiseptik de çıkabilir ha. Tufan iyice baksana.
Tamam. Ha bak görev oluyor. Geliyor mu görev?
Oldu oldu geldi. bir iki iki oldu bir oldu.
Bir de bir bir tane daha bulacağım. Aynen.
Ne bulman lazımdı?
Bir hiç orada araştır bir şeyler bul yeter.
Herhangi bir şey. Okey.
Kap, kapak aç yeter yani.
Hafif lazım mı?
Hafif diyor lazım değil.
Hı.
Kanka galiba senin de gelmen gerekiyor buraya ama. Niye diyeceksin?
Geliyorum.
Bir tane açmalı yer var. Onu da açınca olacak. O da şurada bir yerde. Nerede o? Lan açmalı yer nerede? Ha şurada şurada.
Arkada vardı.
Onu açınca herhalde ikide iki sayar.
Aymadı.
Saysın yani.
O zaten açılmış değil miydi ama senin açtığın değil mi?
Ama işte baraj savaşında araştırma ve idare binasının tıp odasında iki ganimet kaynağı bul diyor. Ee, başka ganimet kaynağı yok burada. Ne yapacağız?
Ya ganimet bulduk da olarak Allah Allah. Şurada var mıdır? Şuradakileri sayar mı acaba? Şurası da var ya. İleride araba var, dikkat etsene. Buradakileri sayar mı?
Hı.
Saymaz sanmıyorum. Ay, Exodus. Saydı. Enti.
Vallahi mı lan?
G G's.
Saydı lan, süpersin be. G G's. Şimdi şeyi saydıramadık ya. Ateş topu yakıcı kullanarak bir ark düşmanı yok et.
<clears throat>
Onu ne? O şey ark düşmanı değil mi lan keneler?
Şurada bandaj var bir tane, alamıyorum.
Geldim. Aa şeye taratı atmayı deneyelim mi onu?
Şey mi? A R C mi?
Ha.
Deneyelim hocam. Şöyle bakalım da.
Çektim ha, bakalım kanka. Hızlandırmak için şuraya bakıyorum.
Sallayayım mı direkt? Ne diyorsun? Uy, bir kaset daha çıktı hocam. Ee, bir tane bandaj bıraktım buraya kanka. Yeşil istiyorsan bir al onu.
Yeşilim full ya. Aa yok değilmiş.
Yeşil bandajın full mü?
Alırım alırım alırım.
Al. Şimdi atıyorum bunu şeye, tarete.
Şimdi ben de atacağım. Fırlatacağız. Sonra onu patlatmamız mı gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor bilmiyorum ama.
Ben atayım, sen patlatsana havada. Atıyorum. Patlatabilir misin?
Yok yapışıyor galiba. Bir atayım bakayım ne olacak. Tamam at kanka at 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 at.
O yapışıyor lan.
at.
Ben de at.
Yan lan yan. Bir tane daha atacağım ben ona.
Patlamadı.
Ha, o oldu lan.
Nice. Süpersin kardeşim.
İşte bu be. İşte bu be.
Yapışıyor bu. Bunun yapışma özelliği var.
Aynen aynen. Bu bayağı iyi- küçük yangın çıkartmış.
Jeez.
Baksana çok iyiydi ya.
Burası full loot ha. Gel full loot burası. Ayak sesi mi duydum? Tufan bir katsana ses. Uy, ne çıktı gene ya? Ayak sesim var sağda. Ben mi yanlış duyuyorum?
Burada ona bakıyorsun, duyamıyorum şu an.
Var gibi mi?
Bence yok ama.
Bir ses geliyor ama değil mi? Ayak sesi değilse de bir ses var orada.
Bir helikopter uçtu.
<clears throat>
Aa var lan dur.
Ses geliyor ya.
Aa gök gürlüyor ya.
Allah Allah.
Buraya baktık mı lan? Baktık.
Tufan yok, çok da bir şey yok aslında ya. <clears throat> Ben yetmiş seksen K oldum ya. Çıksak mı?
İyi ben de elli beş kayım. Çıkışı verelim kanka o zaman bir saniye.
Verelim verelim.
Görevi de yaptık zaten. Çok hızlıca şuraya bakayım gidelim kanka.
Okey. Eski resimlere baktım, daldım bir cigara yaktım.
Kanka şurada yedi dakikalık çıkış var.
Oğlum çanta hala.
Oraya gidelim istersen.
Gidelim gidelim. Burada mıncıklanacak bir yer kaldı mı? Şuraya bakmadık. Buraya da bir bakalım.
Var oğlum buralar var kanka. Buraya hiç bakmadım.
Bakalım madem zamanımız var da buraya giriş var mı? Var hocam. Tamam, burayı da mıncıklayalım. Burada bir mor var ya. Bir morumuz var burada net.
Benim, benim bu oda bok gibi ya.
Ben dedim morumuz var diye. Ben dedim morumuz var diye.
Değil mi?
Uy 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 uy. Tufan burada iki tane mavi var. Elmaslı. İstiyorsan bir bak bunlara.
Geleceğim kanka.
Gerçekten burada bir tane lootlanacak yer yok mu harbiden? Şaka gibi. Allah Allah. Şaka mı lan bu? Kaç dakikamız var? altı dakika var ve yakınız. Çıkar mıyız oradan?
Çıkarız. Gidelim iste- istersen ufaktan.
Gidelim gidelim. Bu el daha doksan K oldu mu? Bu el daha bir şey çıkmaz.
Yeter yeter. Ben de altmış beşim. Şu şeyden ipten inip mi gidelim?
Çok iyiyiz. Ee, sendeyiz ya. Easy gidelim de yeter.
Hadi o zaman. Tamam.
Dikkatli gidelim yeter abi.
Bir saniye. Buraya gideceksek buradan nasıl çıkacak? Böyle çıkacağız. Tamam, buradan çıkacağız.
Şu envanterin bir resmini alayım ya. Dur. Böyle bir envanter çıkmaz.
Yapıştır kanka hemen. Şuradan sağdan gideceğiz aynen tamam. Ben krokiyi çizdim.
Uçtum. doksan K güzel.
Bayağı iyi. Rahat rahat satışını yaparsın.
Abi eksi verirsek daha bir tatlı olur. Az önce çıktığımız yer değil mi burası? Aynen.
Ha.
Ve bir şey diyeyim mi Tufan? Kaliteli bir şey alınca bak daha kırk beşteyim ha. on beş K daha alırım yani.
Kilo mu?
Hmm.
Ha iyi.
Mantar, Aa, mantar var lan burada.
Ne diyorsun ya?
Vallahi. Alabiliyor musun?
Kim bırakmış lan?
Alsana.
Vallahi mantar için bunu atar. Mantar alırım.
Neye attın? Ateş topu yakıcı neymiş ya? Yeşil, yeşil mi taşıyorsun hala? Ne yaptık? Adam var, adam var, adam var.
Gidiyoruz, adamlar var. Raider var.
Gördüm, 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 gördüm.
Açmıyor ya. Niye açmıyor köpek?
Bilmiyorum, vardı bir hesabı için. Sıktım lavuğa, sıktım ya.
Sıkmasaydın lan.
Yedi bir daha.
Patladı zırhı.
Bir daha yedi.
Bomba yağmuruna tuttum onu.
Ben bir tık yaklaşıyorum.
Dikkat et, reload'dayım.
Nerede lan açayım.
Açmaya çalış. Açamaz ki. Bizde, bizim tarafta açma yeri.
üç dakika. Yani amaçsız fight o döner gibi ama sen bilirsin. Ben şu diğer yeri markladım.
Yani
Gideceğimiz yer orası. Burası olmazsa. Nereden atıyor?
indireceğim onu ya. Aa, zaten hasar verme görevim vardı ya.
Tamam.
Ölmüyor musun sen ya kanka?
Tamam öldü. Bunlar salmış mıdır orayı? Hiç sanmıyorum.
Evet, sanmıyorum. Arkadalardır. İndiriyorlar bak.
Oldu backstep'e. Ha?
Vuruyorlar. Vuruyorlar orada, oradalar. Hala bak bir tanesi şurada bir yerde. Ben bir çağırayım geleyim mi?
Tamam. İyi sen yapıştır hemen.
Aşağıda fightlıyorlar.
Tamam aşağı inmeleri iyi işimize gelir.
Lan bassana. Çağırdım.
Tamam. Arkamızın biraz güvenli olduğunu biliyorum.
Camper'lığa devam. Görüşüm var, şu tarafa bakıyorum. Bombam var mı? Hazırda tutsana bombam varsa.
Tamam ben de Daha var var. Nereye atayım?
Ya gelir, gelince şu an değil. Benim bombam var mı diye bakıyorum. Var. Tamam, ben de hazırda tutuyorum.
İçeri atıp girelim mi diyorsun?
Yani ikimiz aynı anda atarsak nak çekeriz.
Evet, evet mantıklı bu arada.
Girsinler. Bizden önce girerlerse.
Biz içeri atıp koşalım kanka.
Kaç dakikamız kaldı?
Patlamanın etkisi de oluyor ya.
on iki dakika var daha. Tufan çok riskli olursa, çok riskli olursa burayı zorlamayalım.
Biri düştü.
Başka yerden çıkarız.
Kanka içeri bomba atıp koşalım tamam mı? Ben ayarlayacağım onu.
Tamam, tamam, tamam.
Dur bekle açılsın. İçeri geliyorlar bu arada. Attım. Az siktir atamadım lan.
Atıyorum ben de. Atıyorum ben de.
Tamam. Koşalım mı ne diyorsun?
Evet evet koştum koştum.
Geldim.
Bombayı yedi biri.
Düştü bir. Dal içeri dalıyorum ben.
Daldım. Diğer taraftan giriyorum. Burada yok.
Tamam kimse yok. Yazıyorum.
Kimse yok, kimse yok. Yaz yaz yaz.
Yazıyorum ben. Sen dikkat et.
Hı hı hı.
Yazamıyorum. Yazıyorum.
Geliyor biri.
Öterde dört artı et. Ha, ver oğlum.
G. YouTube'a gider bu.